Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün yirmi Ocak iki bin yirmi iki günlerden Perşembe. Hepinize yeni günde ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün olur, çok güzel bir akşam olur sevgili yarışseverler. Umarım yeni günde şanslı kalemleri hep birlikte buluruz. Sevgili yarışseverler, gündüz programı biliyorsunuz İzmir Şirinyer Hipodromu'nda koşulacak altı koşuluk programla start almıştı. Burada bir altılı ganyan analizi yapmıştık. Hatta şu anda altılımız dörtte dört gidiyor arkadaşlar. Üçüncü ayakta bir numaralı Robinson. Robinson tekti. Yine altılı ganyanın ikinci ayağında dört numaralı Kayaların Fatih'i geldi. Büyük sürprize imza attı. Altılımız dörtte dört gidiyor. Beşinci ayakta iki at, son ayakta da beş at şeklinde devam ediyor. Hatta WhatsApp grubumuzda üç at, beş at şeklinde devam ediyor sevgili yarışseverler. Gerek küçük altılımız, gerek geniş altılımız, gerek sahadan aldığımız altılı tahmini üç altılı analizimizde devam ediyor sevgili yarışseverler. Arkadaşlar, ücretli WhatsApp grubumuz var biliyorsunuz. Tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğimiz ücretli WhatsApp grubumuz bu ay sonuna kadar aylık seksen lira, iki aylık yüz elli lira, üç aylık da iki yüz lira şeklindedir. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Bırakacağınız telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak bırakalım sevgili yarışseverler. Rakamsal olarak yazılan telefon numarası bilgilerini sistem spam olarak algılıyor <clears throat> ve dolayısıyla otomatik olarak siliyor. O yüzden yazı ile yazalım ama Gmail adresimize telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak da yollayabilirsiniz. Gmail adresimiz de <clears throat> küçük harflerle, affedersiniz arkadaşlar, Okan Güner T V at gmail nokta com. Bu arada ücretli WhatsApp grubumuzda dün İstanbul at yarışları analizimiz sahadan aldığımız duyumlarda tutmuştur. Bu altılıda sekiz yüz kırk sekiz lira verdi sevgili yarışseverler. Arkadaşlar, Şanlıurfa'da çok zor bir koşu programı var. İkinci altılı ganyan programın dördüncü koşusuyla dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin dokuz yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on üç mücadelesiyle start alacak. Burada öncelikli şansı üç numaralı Sungur Berk'e vermek istiyorum.
Abdullah Can Kaya'nın da tercihiyle özellikle Sungurberk'in son yarışını izlemenizi istiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok büyük ara kapattı. Gerilerden çok etkili ataklarla geldi arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde izlerseniz Sungurberk'in özellikle son yarışını gerçekten büyük ara kapatarak altıncılığa girdi. Bugün benim ilk şans vereceğim isim olacak. Yine on iki numaralı Varrom isimli safkan. Yine son yarışını beğendiğim isimdi. Bugün Necmi Altın arkadaşımız bu safkana binecek. Ben sekiz numaralı Mert Ali Bey, yedi numaralı Paroh Boy ve beş numaralı Seda Kızım isimli safkanları sırasıyla bu koşuda değerlendiriyorum. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı yine kalabalık bir koşu. dört yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışı. Burada daha önce de tek verdiğim o yarışta son koştuğu koşudaydı arkadaşlar. Yine bir numaraydı, yine ikinci ayaktaydı. Rakibine geçildi. Bana göre o gün o rakibini geçemezdi arkadaşlar ama ben artık zamanın geldiğini düşünüyorum. Evet, bir numaralı Uçan Muhtar'dan bahsediyorum. O yarışta Berber Adnan'a geçilmişti. Bana göre bugün bu rakiplerinin yanında uzayan mesafede son yarışına nispeten e, bugün e, günün bankosu olmaya adaydır. Ben Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında bir numaralı Uçan Muhtar isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının, evet arkadaşlar, Arap safkanlarının bin yedi yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on beş yarışıyla devam edecek. Burada da yine çok beğenimi kazanan isim oldu. Özellikle son yarışını tekrarlarsa Kır Safkan sonlarda adeta uçarak geldi. Çok hırslı bir şekilde mücadeleye katıldı. on iki numaralı Cahide bir. Bugün elli üç kilo sikletiyle Necmi Altın faktörüyle benim ilk şans vereceğim isim olacak. Yine bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim isim iki numaralı Serpin Tay. Çok güzel, etkili bir yarış kazandı. Kayhan Bey torunu iki numaralı Serpin Tay da bugün Mehmet Emin Doğan idaresinde ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine üç numaralı Berfin Kızı ve on bir numaralı Gülayfer isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda değerlendirdiğim isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı yine kalabalık bir koşu. on beş safkanın mücadele edecek arkadaşlar burada.
dört yaşlı Arap safkanlarının bin üç yüz mesafe kum piste koşulacak handikap on dört yarışında özellikle Göktuluy gibi bir safkanın torunu olan Tümöz Bey temsilcisi beş numaralı Onkut bugün bu yarışı kazanabilir. Dikkat diyerek ilk şansı beş numaralı Onkut'a vereceğim. Bugün özellikle tecrübeli jokey Ferit Yardımcı idaresinde öncelikli düşünülmesi gereken isimdir. Bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim isim on bir numaralı Oğlum Tuna Bolkar temsilcisi. Bugün Burak Bektaş idaresinde ikinci şans vereceğim safkan olacak. Yine sekiz numaralı İlk Nurum, on numaralı Rodi Baba ve dört numaralı Çakırcalı isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla değerlendirdiğim isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın beşinci ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin iki yüz mesafe kum piste koşulacak handikap on dört yarışı. <coughs> Sevgili yarışseverler, burada yedi numaralı King Hakan'dan biraz bahsetmek istiyorum. Son yarışı handikap on üç yarış koştu. Evet, Yusuf Cengiz idaresinde Şanlıurfa'da ama o kadar çok beğenim kazandı ki arkadaşlar, Sayın Muhammed Felhan'a ait bu yarışta koşan yedi numaralı King Hakan'ı bugün ilk şansı vereceğim. Yine bu safkana sıkı rakip olarak üç numaralı Efsane Miliç, bir numaralı Mert Bey, iki numaralı Deli Engin. Burada iki safkan daha vereceğim. dört numaralı Sahra Dağı, Dağı ve beş numaralı Ada Suyum isimli safkanlar sırasıyla değerlendirilmesi gereken isimlerdir. Ve programın kapanış koşusu Altılı Ganyan'ın son ayağı. dört yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışı. Arkadaşlar biliyorsunuz ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Dün ücretli WhatsApp grubumuzda İstanbul At Yarışları analizimiz, sahadan aldığımız haberler köşemizde sekiz yüz kırk sekiz lira altılımız tutmuştur. Bugün yine İzmir At Yarışları'nda altılımız dörtte dört devam ediyor. WhatsApp grubumuzda beşinci ayağı bekliyoruz şu anda. beşinci ayak üç at, son ayak ekürlerle birlikte altı at şeklinde devam ediyor. Yine küçük altılımız beşinci ayak iki at, son ayakta da beş at şeklinde devam ediyor sevgili yarışseverler. Ücretli WhatsApp grubumuz bu ay sonuna kadar aylık seksen lira, iki aylık yüz elli lira, üç aylıkta iki yüz lira şeklinde olacaktır. Grubumuza dahil olmak isteyen arkadaşlarımız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirler. Bırakacağınız telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak, yani kelimelerle yazarak paylaşsınlar. Telefon numarası bilgileri rakamsal olursa sistem spam olarak algılıyor ve otomatik olarak siliyor sevgili yarışseverler. Bana da ulaşmıyor bu şekilde. Ya da Gmail adresimize mail yoluyla telefon numarası bilgilerini normal olarak, rakamsal olarak da yollayabilirsiniz. Gmail adresimiz de küçük harflerle okan guner t v et gmail nokta com. Arkadaşlar altılı ganyanın son ayağı Şan, evet Şanlıurfa'da. Ben burada üç safkana yer vereceğim. Özellikle Şanlıurfa'da üç safkan ön planda görünüyor. Son iki hatta son üç yarışını çok beğendiğim Şimşeğinoğlu temsilcisi Tekelioğlu gibi bir safkanın torunu olan iki numaralı Ay Şimşek'in oğlu. Bu safkanın antrenörlüğünü Sayın Mehmet Ünlü yapıyor. Yine bu safk pardon arkadaşlar bu safkanın sahibi Sayın Mehmet Ünlü, yine antrenörlüğünü de Sayın Veli Çizik yapıyor. Bugün iki numaralı Ay Şimşek'in oğlu Mahmut Ünlü idaresinde birinciliğe yakın görünen safkan konumunda. Yine bir numaralı Uçan Halil ve beş numaralı Ceza Kesen deyip bu koşuyu da ben üç safkanla değerlendireceğim. Yani burada bu safkanlara diş geçirebilecek safkan göremiyorum. Aksi bir durum olmazsa bu, bu üç safkan bu koşu için yeterli olacaktır. Yine küçük oynayan arkadaşlarımız iki numaralı Ay Şimşek'in oğlu isimli safkanı banko olarak tercihleyebilirler. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim sevgili yarışseverler. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.